Daha biz dünyanın semasını idrak etmekten acizken iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedinin üstünde de başka bir alem olduğunu söylüyor Allah. Yani arş var, kürsü var, kürsünün üstünde arş var, arşın üzerinde şey var. Ve düşün, bütün bu akıl almaz boyutları düşün. Bunlar hepsi arşa nispeten ne boyutunda veya kürsüye nispeten ne boyutunda deni, çöle atılmış bir e, yüzük halka halka boyutunda. Yani şimdi bir insanın zihninin sizce bunu algılaması, bunu idrak etmesi mümkün mü? Teslim olmaktan başka, Allah bütün eksikliklerden münezzehtir demekten başka bir yolu var mı? Başka bir yolu yok. Bunun üzerinde kürsü var, kürsünün üzerinde arş var, arşın üzerinde Allah var. E bizim Gundi nasıl anlıyor bunu? Masanın üstünde telefon var gibi anlıyor. Yani nasıl gidiyor masanın üstünde telefon var dediğimizde işte bu telefonun bir hacmi olması lazım. Bu hacmin işte bir boşlukta bir yer kaplaması kaplaması lazım. Ya bu senin küçücük dünyan. Yani o bir şey var, hani bir görüntü var, dünyanın evrendeki yeri bir nokta. Bu noktanın içindeki bilgiyle noktanın içindeki bilgiyle bütün bu akıl almaz şeyi, evreni anlamaya, idrak etmeye çalışıyorsun. İşte problem buradan, problem buradan kaynaklanıyor. Onun için burası bizim için çok önemli. Yani biz Allah'la ilgili konuştuğumuzda şehadet aleminden konuşmuyoruz. Ve şehadet alemindeki hiçbir şeyi de zihnimiz algı şey etmiyor, e, algılamıyor. İşte Allah arşın üstündeyse, e, çünkü bir şu anda mesela dünyada bir cisim başka bir cismin üstündeyken bak bir şey kaplıyor. Bir yer kaplıyor. Doğru mu? Belli bir yer kapladı şimdi bu burada. Bunun önü var, arkası var, sağı var, solu var, altı var, altı var, üstü var ve bu muhaddet bir varlık. Yani tahdid edilmiş, sınırlanmış olan e, bir varlık. E şimdi sen Allah da arşın üzerindedir dediğinde bu gösterdikleri tepkinin nedeni de bu aslında. Yani İslam'a, Kur'an'a düşman oldukları için değil, Allah'ı sevdikleri için bu tepkiyi gösteriyorlar. Allah'ı tazim etmek için bu. Ya Allah kalem gibi olamaz diyorlar yani. Sen nasıl alemlerin Rabbi olan Allah'a bunu söylersin? Tepkileri doğru ama bu tepkiye onları götüren yaklaşımları e, yanlış bir durum. Haşa sen Allah'ı tahdit etmek istemiyorsun da alemlerin Rabbi olan Allah kendini tahdit edecek bir dil e, bir dil kullanır mı? Haşa ve kella. Ama bu senin evren anlayışın, fizik anlayışın, mekan anlayışın, zaman algınla alakalı bir mesele. Biz bunların hiçbirini kabul etmediğimiz için haliyle Allah bir şeyin üstündedir dediğimizde kalem masanın üstündedir'in ifade ettiği anlamlardan hiçbir tanesini şey etmiyoruz, kabul etmiyoruz. Birazdan zaten bu konu gelecek. O zaman bir bu, bu tip delilleri çürütmek için kullandığımız bir diğer yol neydi? Gayb alemiyle şehadet alemi arasındaki farklılık. Bu önemli.